TOKİ binaların yer aldığı projenin hemen yakınında 250 metrekare yerimiz satılık. Etap etap burada TOKİ toplu konut projelerini yapıyor. Projeler Kuzey Marmara Otobanı'na kadar şu an gelmiş durumda. Hemen az ileride Kuzey Marmara Otobanı'nı göreceğiz. Şu an karşıda gördüğümüz Kuzey Marmara Otobanı şu an. Ve projede tam olarak Kuzey Marmara Otobanı'nın dibine kadar yapılıyor. Evet. Satışta olan arazimiz de Kuzey Marmara Otobanı'nın ikinci parsel. Önü de ana asfalt, bu yola cephe. Arazimizin üstüne kadar araçla gidilebiliyor. Elektrik, su mevcut. Şu an arazimize geldik. Arazimizin üzerine giden yolumuz. Normalde bu arazi komple bu yola cephe. Bizimki içeride belirlediğimiz 250 metrekaremiz hemen ana yoldan 3. parsel. Bu şekilde bu yerin yan tarafı hemen temizletilip güzel kullanılabilir. Hemen otoban da karşıda görünüyor. Konut projeleri de orada. Onlar da görünüyor.